Bulgaristan, Macaristan, Romanya, Moldova derken Türkiye Avrupa'nın enerji tedarikinde kilit rol oynamaya hazırlanıyor. Hamas, İsrail krizinin patlak vermesiyle Hindistan'dan Avrupa'ya ulaşacak sözde yüz yılın projesi hayata geçirilemeden tarihin tozlu sayfalarında yerini aldı. Bu plan rafa kalkınca Avrupa ve Rusya arasındaki doğalgaz krizi çerçevesinde küresel enerji tedarik haritası yeniden şekillendi ve gözler tekrar Türkiye'ye çevrildi. Bugün Türkiye ve Rusya doğalgaz Transfer Merkezi'nin yol haritası üzerinde ilkesel mutabakata vardı. Rusya ile Türkiye'nin ortak olarak geliştirmek istediği enerji merkezi için Trakya seçildi. Bu merkez sayesinde Türkiye Avrupa'nın en büyük gaz tedarikçisi, üretici ülkelerinde enerji ihracatının artırılması için merkez ülke olacak. Aslında hem Rusya hem de Avrupa Türkiye'ye muhtaç. Rusya, Ukrayna Savaşı ile birlikte Avrupa'da kaybettiği doğalgaz tedarikçisi konumunu Türkiye sayesinde yeniden kazanacak. Enerjisi tükenen Avrupa neyle karşı karşıya olduğunu tam olarak hesaplayamadı. Putin, Türkiye'yi doğalgaz merkezi yapalım önerisiyle Avrupa'yı Türkiye'nin kapısına getirip bıraktı. Peki Türkiye'yi enerji merkezine dönüştüren bu yolun taşları nasıl döşendi? Topraklarımızdan şu an yedi adet doğalgaz hattı geçiyor. İlk olarak Rusya-Türkiye doğalgaz boru hattı ile başlayalım. Türkiye'ye Bulgaristan sınırında Malkoçlar'dan giren ve İstanbul'dan geçerek Ankara'ya ulaşan bu hat tam sekiz yüz kırk beş kilometre uzunluğunda. Hattın kapasitesi ise on dört milyar metreküp. İkinci sırada Mavi Akım doğalgaz boru hattı var. Rusya'dan Türkiye'ye doğalgaz nakletmek için yapılan Karadeniz geçişli büyük boru hattı. Anlaşmaya göre Türkiye'ye bu hattan yıllık on altı milyar metreküp doğalgaz gönderiliyor. Bir başka hat ise İran'dan Türkiye'ye uzanan Doğu Anadolu doğalgaz ana iletim hattı. Türkiye'ye arzı amacıyla devreye alınan hat Doğu Beyazıt'tan başlayıp Erzurum, Sivas ve Kayseri üzerinden Ankara'ya uzanıyor. Yıllık on milyar metreküp İran doğalgazı bu hat sayesinde Türkiye'ye geliyor. Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı ise Azerbaycan'ın Güney Hazar Denizi kesiminde yer alan Şah Deniz sahasından üretilen doğalgazın Türkiye'ye arzını sağlıyor. Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı on iki Mart iki bin birde imzalanan Türkiye-Azerbaycan Hükümetler Arası Anlaşması çerçevesinde hayata geçirildi. Bu hatta iki bin yediden beri gaz akışı devam ediyor. Sırada TANAP olarak bildiğimiz Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı var. Azerbaycan gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya transit taşınmasını sağlıyor. TANAP'tan sağlanan doğalgaz akış miktarı Trans Adriyatik Boru Hattı TAP dahil yirmi dokuz nokta yedi milyar metreküpe ulaştı. Ve Türk Akım. Projenin önerisi Türkiye'ye yaptığı bir devlet ziyareti sırasında bir Aralık iki bin on dört tarihinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından yapıldı. Hatta projenin isim babası da yine kendisi. Hat Rusya'dan başlayarak Karadeniz üzerinden Türkiye'nin Karadeniz kıyısındaki alım terminaline ve devamında Türkiye toprakları üzerinden Türkiye'nin komşu devletleriyle olan sınırlarına kadar uzanıyor. Son olarak Türkiye-Yunanistan doğalgaz enterkonneksiyonu var.
Güney Avrupa Gaz Ringi'nin ilk aşaması olan hat, İpsala sınır noktasından Yunanistan'a giriş yaparak Gümülcine'de sona eriyor. Türkiye ve Yunanistan doğalgaz şebekelerinin birbirine bağlanması ile doğalgazın Türkiye'den veya Türkiye üzerinden Yunanistan'a arz edilmesine olanak sağlıyor. Gördüğünüz gibi Türkiye aslında seneler önce yapılan anlaşmalarla enerji merkezi ülke statüsüne sahip olmak için bu süreci zaten ilmek ilmek işlemiş durumda.